Atların Sesinden herkese merhabalar efendim. yirmi bir Mart iki bin yirmi günlerden cumartesi. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, her şeyden önce sağlıklı bir hafta sonu dilerim. Evet arkadaşlar, yerli yarışlar sonunda en nihayetinde iptal edildi. Bence çok geç kalınmış bir karar oldu. Her ne kadar seyircisiz e, bir hipodrom, her ne kadar müşterekçi, iştirakçı olmayan bir ganyan bayi istemiyorsak, hasbelkader yarışlarında olması zaten e, istenilen bir şey değil arkadaşlar. <clears throat> Bugün bazı e, çevrelerde özellikle e, at yarışlarının iptaline e, istinaden diyeceğim, çok aşırı tepkiler gördüm. E, bir şey unuttular yalnız arkadaşlar. İnsan sağlığının yeryüzünde her şeyden daha önemli olduğunu bazı at severler, at sahipleri, seyisler, antrenörler, yorumcular unutmuş olsa gerek arkadaşlar. Kendi başlarına gelmediği için ister istemez bir şeylerin farkında değiller. Ee, yarışlar iptal edilirken hiçbir hipodrom içerisinde ya da at bakımı ile ilgilenen seyisler diyelim arkadaşlar, atlarından zaten vazgeçmeyecekler arkadaşlar. Atların günlük gezintileri, hasbelkader bakımları, e, idmanları, antrenmanları tabii ki yapılacak arkadaşlar. Sıkıntının ne denli büyük olduğunun hala farkına varamayan, yarışların iptalini e, mahkeme kararlarına kadar götürmeye e, başlayan, müracaat eden bazı yazarlarımız, at sahipleri, seyisler vesaire vesaire, hiçbir tanesine katılmıyorum arkadaşlar. Gerçekten insan sağlığından daha önemli hiçbir şey olmadığını düşünenlerden birisiyim. Ve gerçekten arkadaşlar yarışların iptal olmasına ben şahsım adına sevindim. Çünkü e, olabilecek bir kriz, olabilecek bir e, salgının önüne geçilmesi için gerçekten alınmış en doğru kararlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Zaten e, hipodromda olmadıktan sonra, ganyan bayilerinde oturup yarışları seyredemedikten sonra e, ya da ganyan bayilerinde oturup dersimizi çalışamadıktan sonra at yarışı oynamanın da hiçbir anlamı, hiçbir zevki yoktu arkadaşlar. Her şey yerinde olur, demir tavında dövülür diyelim. Evet, e, malumunuz e, olmayınca olmuyor. Olan yerleri hasbelkader T J K T V bizlere veriyor. Biz de e, e, Türkiye Jokey Kulübü diyelim arkadaşlar veriyor. Biz de onların üzerine yorum yapmaya devam edeceğiz elimizden geldiği kadar. Bugün de sadece bir Amerika yarışı vardı. Özür dilerim, Afrika yarışı vardı. Amerika iptal oldu arkadaşlar. Biz de kendi grubumuz içerisinde e, hatta e, Twitter'da paylaştım. Atların Sesi Twitter kanalımızda, hatta ve hatta YouTube'un topluluk bölümünde de paylaştım arkadaşlar. Gündüz Afrika yarışlarını. E, iki yüz seksen altı T L gibi bir ikramiye verdi.
Asbelkader üç misli bulduk. E, hanemize bugün dokuz yüz T L gibi bir ikramiye yazdırdık. Bu bizim için günün e, karlı olan kısmıydı arkadaşlar. Ve yerli yarışlar başlayana kadar e, ve akabinde diyelim arkadaşlar, e, diğer yurt dışı yarışlar iptal olmadığı sürece ben Murat Er olarak elimden geldiği kadar sizlere yurt dışı yarışlarını yorumlamaya gayret edeceğim. Yarın da arkadaşlar e, Turffontein Güney Amerika ve Amerika Gulfstream Park yarışları var. Her ikisinde de dokuz koşu, her ikisi de ikişer altılı ganyan oluşturmakta. Ben elimden geldiği kadar sizlere önce Güney Amerika, Güney Afrika birinci altılı ganyanını vereceğim arkadaşlar. Erken saatte başlıyor, on üç elli beşte başlıyor. Asbelkader birinci altılı başladıktan sonra sizlere ikinci altılıyı da elimden geldiği kadar doğru tahminlerle vermeye gayret edeceğim. Ee, sadece birinciyi veriyorum çünkü muhtemeldir. Çok çıkan atılacak arkadaşlar. Ee, Amerika için de geçerli. Amerika geç başlayacak. Ee, Afrika erken başlıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yarın inşallah sizlere topluluk bölümünde e, ve hatta ve hatta Atların Sesi Twitter adresimizde şablon olarak ikinci altılı ganyanı da elimden geldiği kadar söylemeye vermeye gayret edeceğim. Evet arkadaşlar, Güney Afrika birinci koşu on üç elli beşte başlayacak. Ben sizlere bir numaralı Into Thames Stick isimli safkanı, yanında sadece on numaralı Up Close and Personal isimli safkanla iki at olarak bir on önereceğim. Ekonomik oynayacak olan arkadaşlara. Her ne kadar üç yüz yirmi iki gün ara vermiş olsa da on numaralı safkanın ben yarın bu grup içerisinde başarılı bir yarış koşmasını bekliyorum. Ve bir numaralı Into Thames Stick isimli safkanla e, eşit şanslı olduklarını düşünüyorum arkadaşlar. bir on ekonomik oynayacak olan arkadaşlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak olan arkadaşlar neredeyse ayağı kapatmalarını isteyeceğim arkadaşlar. Bu ayakta yedi ve dokuz numaralı safkanlarda ekürü olarak deklar olmuşlar. Belirtmek istiyorum sizlere. bir on yeterli. Geniş oynayacak olan arkadaşlar dokuz iki dört üç şeklinde değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. Son safkanım sekiz numaralı Woodland Magic isimli safkan olacaktır. Çizgi altında çok sürprizle önereceğim sizlere. Altılı Ganyan'ın <clears throat> ikinci ayağı maiden bir koşu bin yüz, bin yüz altmış metre çimde gerçekleşecek arkadaşlar. Burada da sizlere on beş numaralı Greens isimli safkanın Kennedy idaresinde banko önereceğim sizlere. Evet, günün sığınabilecek e, birinci altılı ganyan içerisinde bir liman olarak görüyorum. Arkadaşlar on beş numaralı Greens isimli safkanı on altı gün önce benzer bir pistte yapmış olduğu üçüncülükle safkan ileriye umutla baktığını gösterdi arkadaşlar. Alternatif bir bankodur. Ekonomik ve küçük oynayacak olan arkadaşlar, hatta geniş oynayacak olan arkadaşlara. Rakip konumunda ise arkadaşlar bir ve beş numaralı safkanlar ekürü deklar olmuşlar. bir numaralı Bowie diyeceğim arkadaşlar. İlk sıkı rakibi olacak. İkinci sıkı rakibini soracak olursanız diğer ekürülerden on numaralı Pindamzala isimli safkanı önereceğim sizlere. Evet, on beş numaralı safkan bankomuzdur. Rakip konumunda iki ayrı ekürüyü sizlere sunmak istiyorum.
Burada beşli bahis oynamak isteyen, tabela bahis oynamak isteyen arkadaşlara ise çizgi altında on bir, on üç, on dört, üç, yedi ve on numaralı safkanları değerlendirmelerini isteyeceğim arkadaşlar. Tekrar etmek istiyorum. on beş bankomuzdur. bir, on bir ikili bahisler için değerlendirmenizi isteyeceğim. Çizgi altında on bir, on üç, on dört, üç ve yedi numaralı safkanları kuponlarınızda bulundurun diyeceğim. Evet, altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtik. Gene maiden bir koşu. Dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler gene bin yüz altmış metre mesafede çimde koşacaklar arkadaşlar. Burada da sizlere <clears throat> gene bir alternatif bankomuz bir numaralı Afternoon Tea isimli safkanı e, önermek istiyorum arkadaşlar. üç başarılı ikincilikten sonra artık maiden'dan çıkmaya hak kazandı diyebilirim arkadaşlar. Afternoon Tea isimli safkan. Burada da arkadaşlar gene beşli bahis, tabela bahis önerilerimiz olacaktır. on iki ve on üç numaralı safkanlarında ekür olarak deklare olduğunu lütfen unutmayalım diyelim. bir numaralı safkana rakip olarak altı, dokuz, on sekiz çizgi altında beş ve üç önereceğim. Beşli bahis ve tabela bahis oynayacak olan arkadaşlara bir alternatif bir banko. Farklı bankosu olan arkadaşlar altı, dokuz, on sekiz öncelikli. Çizgi altında çok sürprizli beş numaralı Boldly ve üç numaralı Amber Light isimli safkanları değerlendirebilirler diyeceğim. Dördüncü ayak gene meydan arkadaşlar. üç ve yukarı İngilizlerin gene bin yüz altmış metre çimde mücadele vereceği bir koşu. on sekiz safkan deklare olmuş. bir ve iki numaralı safkanlar, on ve on beş numaralı safkanlar ayrı ayrı e, ekürü olarak bu koşuya deklare olmuşlar. Biraz geniş vereceğim arkadaşlar bu maiden ayağını. Bana göre biraz sıkıntılı bir ayak gibi gözüküyor. Hızlı bir şekilde vermek istiyorum. dört, beş, on üç, on beş, bir, iki, on bir ve on altı numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim sizlerden. Evet arkadaşlar, hatta tekrar ederken sizlerden bir istirhamım olacak. Tekrar etmek istiyorum sizlere buradaki e, sıralamamı. dört, beş, on üç, on beş, bir, on bir ve on altı numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında sizlerden. Beşinci koşu handikap bir koşu, dişlere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz altmış metre gene çimde koşacağı bir mücadele olacak. yedi safkan deklare olmuş. iki numaralı Carino isimli safkanı Murray isimli jockey ile sizlere gene alternatif bir banko vermek istiyorum. Ekonomik oynayacak olan arkadaşlara çizgi altında beş, üç, dört ve bir numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim. Arkadaşlar yanlış anlamayın, bu kadar çok at veriyorum çünkü muhtemeldir yarın birçoğu yarıştan çıkacaktır. Sıralamayı ön tarafta tutacak olursanız çıkan atların yerine birer sıra kaydırarak daha rahat şablon kurmanız açısından söyleyeceğim. iki gene alternatif bir bankomuzdur. Carino çizgi altında beş, üç, dört ve bir numaralı safkanları değerlendirebilirsiniz diyeceğim. Evet, asıl bankolarımızdan bir tanesi.
Bir tanesi ikinci ayakta on beş numaralı safkandı. Diğeri son ayakta, yani birinci altılının son ayağında arkadaşlar. Altıncı koşuda şartlı bir koşu. üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre içinde gerçekleştireceği bu koşuda bir numaralı Al Mutavakkal isimli safkanı ben sizlere yine banko olarak önereceğim arkadaşlar. Ola ki yarın bu safkan yarıştan çıkar veya sizin farklı bir tekiniz varsa bu safkana da rakip olarak önce ekürülerden dört numaralı Captain and Master isimli safkan diyeceğim ki beş numaralı Rock the Globe isimli safkanla ekürü koşuyor arkadaşlar bu safkan. Akabinde yedi numaralı Johnny Hero, iki numaralı Asterix ve e, diğer ekürü Rock the Globe diyeceğim ama zaten ekürülerden bir tanesini her türlü bulunduracağız arkadaşlar. Herhangi bir ekürü yarıştan çıkarsa bir diğeri kadar diğerinin de yarış içerisinde e, kuponlarınızda bulunmasını isteyeceğim. dört numaralı safkan çıkar ise lütfen beş numaralı safkanı onun yerine yazınız. Çünkü her iki safkanın da bu koşu içerisinde bana göre geliri var. Tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. bir numaralı Al Mutavakkal isimli safkan bankomuzdur arkadaşlar. Bu koşu içerisinde bahis yapacak olan, ikili oynayacak olan arkadaşlarıma ise dört, yedi ve iki numaralı safkanları önermek istiyorum. Evet arkadaşlar, Afrika yarışlarında e, birinci altılı ganyan için sizlere önerim şimdilik bu olacak. Söylediğim gibi yarın Allah nasip ederse diyeceğim arkadaşlar, ikinci altılı ganyan başlamasına yarım saat bir saat kala topluluk bölümünden elimden geldiği kadar sizlere şablon olarak vermeye gayret edeceğim. Ya da Twitter adresimiz Atların Sesinden arkadaşlar e, tüm yarışları hem Amerika'yı ve hem de Güney Afrika'yı bizden alma şansına sahip olacaksınız. Evet, Gulfstream Park yarışlarında ise arkadaşlar iki altılının tamamını vermek istiyorum sizlere bir gün öncesinden. Evet, on dokuz kırk beşte başlayacak Gulfstream Park'ta maiden bir yarışla başlayacak yine dişilere mahsus arkadaşlar, bin altı yüz metre çimde başlayacak yarışlar. Evet, burada önceliğim üç numaralı Pelis Faisal olacak arkadaşlar. Luis Saez idaresinde bir numaralı Florida Victor Lebron'la on bir numaralı More Good Times isimli safkan Jesus Rios isimli jockey ile arkadaşlar benim için oldukça ön sırada üç safkan, üç, bir ve on bir. Geniş oynayacak olan arkadaşlarım için ise altı, beş ve dokuz sıralamasını değerlendirmelerini isteyeceğim. üç, bir, on bir çok öncelikli, ekonomik oynayacak olan arkadaşlar için yeterli. Geniş oynayacak olan arkadaşlar altı, beş ve dokuz numaralı safkanları değerlendirebilirler. İkinci koşu maiden satış bir koşu arkadaşlar. üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kumda gerçekleştireceği bir koşu. sekiz safkan deklar olmuş. Bu sekiz safkan içerisinde dört numaralı Time to Two Step isimli safkanı sizlere Christian Torres idaresinde banko vermek istiyorum arkadaşlar.
Ayağına çabuk bu safkanın e, son başarılı üçüncülüğüyle diyeceğim arkadaşlar ki sene içerisinde sadece bir yarış gördü. iki bin yirmi senesinde o yarışında da hasbelkader iyi bir grupta koştu arkadaşlar. Zaten yetmiş bir handikapa sahip olan bu safkan yarın Christian Torres idaresinde ben grubu geçmesini bekliyorum ve sizlere banko önereceğim. <clears throat> Bu safkana rakip dahi önermek istemiyorum. Evet, üçüncü koşu yirmi kırk beşte başlayacak, şartlı dört bir koşu arkadaşlar. E, bin metre çimde gerçekleşecek. Bu koşuda da <clears throat> sizlere önceliğim iki numaralı What's to to Blame isimli safkan olacak arkadaşlar. Rakip konumunda altı numaralı Sovereign Warrior ve beş numaralı Clamor isimli safkanı Javier Castellano idaresinde vermek istiyorum. Bir safkan burada takip listeme takıldı arkadaşlar. O da dört numaralı Vita Dolce isimli safkan arkadaşlar. Luis Reyes idaresinde çok sürprizde tutuyorum. Normal şartlarda iki, altı ve beş numaralı safkanlar yeterli. Ama yeri olan arkadaşlara çizgi altında dört numaralı Vita Dolce isimli safkanı da kuponlarında bulundurmalarını isterim. Vermiş olduğum safkanlardan herhangi bir tanesi yarıştan çıkar ise çizgi altındaki dört numaralı safkanı yukarıya çekebilirler diyeceğim. Dördüncü koşuda bir maiden satış koşusu arkadaşlar. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kumda koşacağı bir yarış olacak ve yedi safkan deklare olmuş. Burada da önceliğim altı numaralı Isle of Man olacak. Gene Luis Saez idaresinde. Rakip konumda üç numaralı Bleep, Paco Lopez idaresinde ve iki numaralı Concilium olacak arkadaşlar. Christian Torres idaresinde. Ve bir numaralı safkan arkadaşlar gene takip listeme takılan bir safkan. Çok sürprizli çizgi altında vermek istiyorum. Vermiş olduğum safkanlardan herhangi bir tanesi yarıştan çıkarsa lütfen bir numaralı safkanı kuponlarınıza ilave ediniz. altı üç iki benim için yeterli. Safkanlardan biri çıkarsa lütfen bir numaralı safkanı burada kuponlarınıza ekleyiniz diyeceğim. İkinci koşu, beşinci koşu satış koşusu arkadaşlar. Şartlı bir koşu. dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kumda gerçekleştireceği bir koşu. on safkan deklar olmuş bu koşuda. dört safkan önereceğim gene sizlere. üç, dokuz, dört ve beş numaralı safkanlar bu koşu için yeterlidir diyeceğim ve altıncı koşuya geçeceğim. altıncı koşu aynı zamanda birinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Maiden bir koşu, üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kumda gerçekleştireceği bu koşuda arkadaşlar yapmış olduğu tek ikincilik ve yarış hayatına başladığı yirmi iki gün önceki yarışta arkadaşlar altı numaralı Freedom Force isimli safkanı gene Christian Torres idaresinde alternatif bir banko olarak vermek istiyorum arkadaşlar size. Bu safkanı birinci altılı ganyan için eğer yeri olan arkadaşlar varsa biraz sonra vereceğim rakipleri ekonomik şartlarına göre lütfen e, rakiplerini ilave etsinler. Ama ikinci altılı ganyanda herhangi bir değişiklik olmazsa banko değerlendirmelerini isteyeceğim arkadaşlar. Freedom Force isimli safkanı e, Söylediğim gibi Christian Torres idaresinde yirmi iki gün önce koşmuş olduğu ve ikinci gelmiş olduğu yarışında, tek yarışında yetmiş bir handikap alma başarısı göstermişti arkadaşlar. Rakip soranlara ise gerçekten son başarısız bu sene içerisindeki yapmış olduğu yarışının haricinde üç numaralı Quick Step sekiz isimli safkan Paco Lopez idaresinde arkadaşlar. Ee, geçen sene yapmış olduğu çok başarılı ikincilikleri, üçüncülüklerinin ardından bu grup içerisinde yetmiş sekiz handikapla ön sıralarda bulunuyor. Koşunun sürpriz ismi yüz on dokuz gündür koşmayan yedi numaralı Viper olacak, Emiliano Jaramillo idaresindeki safkan ve sekiz numaralı W W Sandy diyeceğim arkadaşlar. dört numaralı Disturbing Bourbon ve iki numaralı Shaw isimli safkanlar çok geniş oynayan arkadaşlar ya da ikinci altılıda ya da birinci altılıda başka farklı alternatifteki olan arkadaşlar bunları değerlendirebilir. Ama ben sizlere yarın altı numaralı Freedom Force isimli safkanı Christian Torres idaresinde banko veriyorum. Rakip üç, yedi, sekiz, dört ve iki numaralı safkanlardır diyorum. yedinci koşu şartlı bir koşu. dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çimde gerçekleştireceği bir koşu olacak arkadaşlar. dört numaralı Carbon Data ve altı numaralı Resident Liberal isimli safkanlar bu koşuda ekürü olarak deklare olmuşlar diyeceğim arkadaşlar. Ben biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. Size sıralama vermek istiyorum. Ee, burada dokuz, bir, beş, on bir, on dört ve yedi numaralı safkanları önermek istiyorum. dokuz, bir, beş, on bir, on dört ve yedi numaralı safkanlar. Yeri olan arkadaşlar ise ekürlerden dört numaralı Carbon Data isimli safkanı ki altı numaralı Resident Liberal ile ekürü bu safkan çizgi altında e, önermek istiyorum. Yeri olan arkadaşlar değerlendirsin. Her ne kadar beş yüz doksan beş gündür koşmasa da arkadaşlar ekürüsünün de seksen günlük bir arası var. Ben yarın belki bir ihtimal diyeceğim. E, çok sürpriz konumda verdim. Yeri olan arkadaşlar değerlendirebilirler diyeceğim. Evet, sekizinci koşu şartlı bir koşu arkadaşlar. dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kumda gerçekleştireceği bu koşuda da yedi safkan deklare olmuş. Gene alternatif bir bankomuz var arkadaşlar. yedi numaralı Fortuna Cookie isimli safkan Luis Saez idaresinde sizlere gene bir alternatif bankom olacaktır ve hatta hatta ikinci altılı ganyanda ikinci altılı ganyanın ee, üçüncü ayağında diyeceğim arkadaşlar. altı numaralı safkanı tek atmayacak olan arkadaşlar burada yedi numaralı Fortuna Cookie isimli safkanı Luis Saez idaresinde banko değerlendirebilirler. Bu safkanın iki tane rakibi var. dört numaralı Front Loaded isimli safkan ve bir numaralı Championom isimli safkanları ben Miguel Vazquez idaresinde rakip olarak gördüm diyeceğim. yedi alternatif bir bankomuzdur. Çizgi altında dört ve bir numaralı safkanları değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa veya bahis açısından değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa dört ve bir numaralı safkanları lütfen değerlendirsinler diyeceğim.
Evet, son koşu arkadaşlar, e, açık bir koşu. Dişilere mahsus arkadaşlar. Melody of Color Stakes koşusunda üç yaşlı İngilizler bin metre sürat yarışı yapacaklar arkadaşlar. on bir safkan deklare olmuş. Ben burada sizlere öncelikle üç tane safkan önermek istiyorum. dört numaralı Hear My Prayer Paco Lopez idaresinde, yedi numaralı Foolish Humor Luis Saez idaresinde ve beş numaralı missus Miles diyeceğim arkadaşlar, Miguel Vasquez idaresinde. Bu üç safkan benim için yeterli. Evet, dört, yedi ve beş çok geniş oynayacak olan arkadaşlara ise iki numaralı ve üç numaralı safkanları değerlendirmelerini isteyeceğim. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursam son koşuyu dört, yedi, beş öncelikli çizgi altında iki ve üç numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim. Arkadaşlar mutlaka diyeceğim, yarın çıkan atlar olacaktır. E, farklı değişiklikler olacaktır. Yarışlar iptal olmadığı takdirde ben de yarışlarıma son halini vermek için söylediğim gibi e, ya burada YouTube'da topluluk bölümünde ya da e, Twitter'da diyeceğim arkadaşlar. E, Atların Sesi Twitter adresimizde şablon olarak elimden geldiği kadar sizlere vermeye gayret edeceğim. Bunun yanı sıra bugün olduğu gibi arkadaşlar e, ganyan bayileri kapalı, evimizdeyiz, dışarı çıkmıyoruz. E, kanunların bize göstermiş olduğu yolda devam ediyoruz. Biz elimizden geldiği kadar gene günlük yurt dışı yarışlarında da bahis önerilerimizle üç beş kuruş kazanmaya gayret ediyoruz diyeceğim. Sizler de bizim gibi aynı havayı solumak, aynı kazancı elde etmek istiyorsanız buyurun lütfen WhatsApp grubumuza gelin, bizlerle birlikte olun. Hep beraber yurt dışı yarışlarında birlikte kazanalım diyelim. Çünkü e, atlar padoğa çıktıktan sonra hatta box gerisine varana kadar oranlar yurt dışında çok hızlı bir şekilde değişiyor arkadaşlar ve biz bu değişen oranları yurt içinde yurt içi ganyanlarıyla yakalamaya çalışıyoruz. Bizde bir anda on ganyana koşan at bir anda yurt dışında birinci sıraya yükselebiliyor. Biz bunları an ve an yakalayıp grubumuzda elimizden geldiği kadar e, paraya çevirmeye çalışıyoruz diyelim ve bugün de başarılı olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah bu başarı yarın da aynı şekilde olacaktır diye ümit ediyorum. Evet, bugün üç misli yakaladığımız altılı dokuz yüz T L gibi bir ikramiye. Yarın inşallah diyorum iki yarış, bir e, Afrika, bir Amerika. E, inşallah onları da içeriye alırız. Kazançlı bir gün elde etmiş oluruz diyeceğim. Ve her daim olduğu gibi arkadaşlar, bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz. Yarın Afrika ve Amerika yarışlarını bölüşmek üzere diyorum.